Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 27 Nisan 2025 Pazar güncel döviz kurları ile karşınızdayız. Döviz fiyatları hem döviz büroları hem de bankalar arasında farklılık gösterebilir. Bu nedenle alış ve satışlarda birkaç yerden fiyat almanızda fayda var. Gelelim güncel döviz kurlarına. Amerikan doları alış 38 lira 32 kuruş, satış 38 lira 46 kuruş. Euro alış 43 lira 34 kuruş, satış 43 lira 68 kuruş. İsviçre frangı alış 45 lira 83 kuruş, satış 46 lira 44 kuruş. İngiliz sterlini alış 50 lira 71 kuruş, satış 51 lira 30 kuruş. Suudi Arabistan riyali alış 10 lira 12 kuruş, satış 10 lira 27 kuruş. Avustralya doları alış 24 lira 06 kuruş, satış 24 lira 61 kuruş. Kanada doları alış 27 lira 36 kuruş, satış 27 lira 80 kuruş. Rus rublesi alış 0 lira 41 kuruş, satış 0 lira 49 kuruş. Azerbaycan manatı alış 21 lira 29 kuruş, satış 22 lira 88 kuruş. Çin yuanı alış 4 lira 79 kuruş, satış 5 lira 71 kuruş. Romanya leyi alış 7 lira 95 kuruş, satış 9 lira 33 kuruş. Birleşik Arap Emirlikleri dirhemi alış 9 lira 80 kuruş, satış 11 lira. Bulgar levası alış 21 lira 27 kuruş, satış 23 lira 07 kuruş. Kuveyt dinarı alış 119 lira 93 kuruş, satış 127 lira 95 kuruş. Güncel döviz fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içerikleri takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.